Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanım, değerli il ve ilçe yöneticilerimiz, değerli komşularım, Silivrili hemşerilerim, çok kıymetli basın mensupları, misafirler, Zafer Partisi'nin neferleri, Atatürk dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu pazar gününde hepiniz değerli vaktinizden feragat edip burada bulunduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Konuşmama başlamadan önce iki gündür hepimizi çok derinden üzen şehit haberlerimiz var. Bununla alakalı öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet, Büyük Türk milletinin de başsağlığı diliyorum. Terörle ilgili kim varsa terör örgütlerini, hain işbirlikçilerini esefle kınıyoruz. Öncelikle sözlerimize böyle başlamak istiyorum. Bugün burada bulunmamız, bulunmamızın sebebi Silivri Belediye Başkanlığı adaylığımızı açıklamak için. Bununla alakalı Zafer Partisi'nin aday adaylığı başvurumuzda bulunmuş, bulunmaktayız. Biz iki kutup arasına sıkıştırılmış Türk milletinin bin dokuz yüz yirmi dört ruhuyla tekrar yaktığı zafer meşalesini Silivri Belediyesi'nde hizmet anlayışını ortaya koymak için yola çıkmış bulunmaktayız. Silivri çok derin tarihi olan, e, kültürüyle, sanatsal zenginlikleriyle, deniziyle, tarımıyla İstanbul'un gözbebeği olan bir ilçesi. Değerini hepimiz biliyoruz. Nankörlük yapmamak lazım. Çünkü nankörlük Türk milletinin fıtratında yoktur. Ee, bunu söylemek için niye e, bu konuya girdim? Bizden önce Silivri'ye hizmet eden, e, etmeye çalışan bütün herkese teşekkür ediyoruz gönülden. Fakat ne yazık ki Türk milletinin fıtratında baş eğmek de yoktur, kabullenmek de yoktur. Biz kötü yapılan belediye hizmetlerini, e, buradaki imkanların çarçur edilmesini, çağ dışı kalmış anlayışı, bu şekilde belediye yönetmesinde karşı çıkıyoruz. Buna da baş eğmiyoruz. Bu bağlamda asıl belediyecilik görevlerinden uzak kalmış, bunları yapamayan belediyeciliği kabul etmiyoruz. Onun yerine Silivri'mizin tüm yolları yapılmış, e, altyapı sorunları çözülmüş, sosyal alanları arttırılmış, kültürel faaliyetlerine ulaşılabilir, insanlarımızın sevdiği, beraber e, katılabildiği, deniz yolu taşımacılığı devreye girmiş, ulaşım sorunları çözülmüş, e, gençlerimizin imkanları arttırılmış, tarımla uğraşan iş, çiftçimizin e, teknolojiyle ve e, sanayiyle bir araya getirerek onların e, ürünlerini ve hizmetlerini daha iyi, daha kaliteli hale getirmiş. Bütün gençlerin sosyal ihtiyaçları karşılanmış, kaçak göçmenlerin ve sessiz istilacıların burada kol gezmediği bir Silivri'yi e, hepimize sunmak için bu yola çıktık. Ve bu e, minvalde de yönetime talibiz.
Ekonomik olarak zaten zor günler geçiren e, bir milletimiz var. Bunu hepimiz biliyoruz. En azından evimiz, yuvamız dediğimiz Silivri'mizde bir nebze rahat nefes alabilmek için e, bu o göreve talibiz. Şeffaf, hesap verilebilen, liyakat esasına göre çalışan, kişilerin veya grupların çıkarları için değil, tamamen Silivrili hemşerilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak için ve onların menfaatleri yönünde bir çalışma yapacak anlayışla e, çalışacağımıza şimdiden herkese söz veriyoruz. Özellikle basın mensuplarımızın önünde bunu söylememiz, yarın öbür gün bize hesap sorabilmeniz için e, sözümüzün arkasında duracağımızı göstereceğimizin bir göstergesidir. Çıktığımız bu yolda Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarından aldığımız feyzle ve siz Silivrililerin teveccühüyle bu göreve talibiz. Silivrililer için artık milli ve manevi duygularının sömürülmediği, rahatlıkla, gönül rahatlığıyla oy verebilecekleri bir parti var. Zafer Partisi burada. E, tamamen e, gönüllülük esasıyla buradaki insanlar canla başla mücadele ediyorlar. Bu tamamen bir Kuvayi Milliye gönüllülüğü esasına dayalı. E, bizim yaktığımız bu zafer meşalesi e, yarın önümüzdeki günlerde inşallah Silivri Belediyesi'nin önünü aydınlatacak, e, oraya ışık verecek. E, biz bunun için bu göreve talibiz. Silivri Belediyesi'nde zafer meşalesini de aydınlatmak istiyoruz. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi zafer, zafer benimdir diyebilenlerindir. E, hepinize buraya geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yolumuz hayırlı olsun. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Siz teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Buyurun.
Sevgili basın mensupları, sevgili bizim Zafer Neferleri, Murat Bey'in e, aday adayı tanıtım toplantısına geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Murat Bey e, gerekli olan konuşmayı e, belediyecilik anlayışında e, ne şekilde yaklaşacağımıza alakalı belediye ile ilgili e, yaklaşımımızı gayet net açıkladı. Yalnız e, daha önce de ki basın toplantılarında da söylediğim gibi sadece amaç Silivri'de belediyeyi almak değil, ülke elden gidiyor. Herkes oy verirken öncelikle bunu düşünsün. Çünkü içerisinde bulunduğumuz siyasi konjonktür ve bazı siyasi partilerin e, kendi tabanından sapmaları bizi buna endişeye daha çok e, arttırıyor. Öncelikle geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarımızın ailelerine, onların silah arkadaşlarına ve ordumuzun gözbebeği Türk Silahlı Kuvvetlerimize selam olsun. Diğer gereksiz isimlere selam gönderenlere de buradan selamımız olsun. Bizim selamımızı dağda onlar her şekilde karşılığını bulacaktır. Onlar her şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin karşısında ezilecektir ve onlara destek verenleri de siyasi olarak bizler ezeceğiz. Bu konuda e, Türk milletinin de içi rahat olsun. Çok teşekkür ederim.